Otoperest kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baykar'ın üretim tesisindeyiz. Arkadaşımızın karavanını teslim almaya geldik. Hava biraz rüzgarlı olduğu için ses biraz bozuk gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi karavanımızın birkaç eksiği var. Bunlar tamamlanıyor. Anıl Bey sağ olsun şu an bir stabilizatör almıştık. Stabilizatörün montajı yapılıyor. Böyle öncesinde bir etrafında tur atalım. Biz daha teslim almadan önce biraz inceledik. Montajı falan gayet güzel olmuş. İşçilikleri falan gayet güzel duruyor. Birkaç ufak eklemek istediklerimiz var şu an. Biz onların eklemelerini yapacağız. Ön tarafta bir stabilizatörümüz var. Bir karavan ayakları var. Onların montajı yapılacak. Stabilizatörümüz de bu şekilde. Şimdi karavanın içerisindeyiz. Şurada bir ışıklarımız değişecek. Onun haricinde geri kalan montajımız, mobilyalarımız gayet güzel. Şöyle banyomuzu açalım. Banyomuz bu şekilde. Hermetik tüplü su ısıtıcımız mevcut. Işıklarımızı açalım. Banyo aydınlatmamız bu şekilde. Yatak başı ambiyans aydınlatmalarımız, ledlerimiz, U S B çıkışlarımız, ışıklarımız bu şekilde. Yatak üstü dolaplarımız mevcut. Burada televizyon askımız var. Bu şekilde isterseniz böyle yemek yerken buradan izleyebiliyorsunuz. İsterseniz de yatarken izleyebiliyorsunuz. Son olarak da şöyle kabin aydınlatmamız sarı. Biz buradaki ışıkları yine sarı istedik. Buradaki ışıkları da sarı yapacağız. Yine şu alt aydınlatmalarımızda, ambiyans aydınlatmalarımızda sarı renk yanacak. Burada şu şekilde bir kilitli buzdolabımız. Yine bas çek kilitli mutfak dolaplarımız yer alıyor. Ocağımız ve evyemiz de burada. Şurada da şu şekilde bir ayakkabılığımız yer almakta. Burada da kabin içi kontrol düğmelerimiz yer alıyor. Şöyle koltuğumuzu açtığımızda ve bastığımız ve dediğim gibi akünün bir tanesi burada. E, jel akü kullanıyorlar. Hegel kaliteli güzel yüz elli amper. Bu da dediğimiz gibi akünün bir tanesi karavanın sağında, bir tanesi karavanın solunda yer alıyor. Bu da karavanın tam dengesini oturtuyorlar ki yolda giderken dengeyle alakalı bir sıkıntı yaşanmaması için. Perdelerimize bakalım. Perdelerimiz de gayet güzel şekilde çalışıyor.
Perdelerimiz de gayet güzel. Şu an son olarak bizim sadece şurada ışıklarımız değişecek. Başka da bir eksiğimiz kalmadı. Ardından da karavanın neresinde ne var onun tanıtımını yapıp karavanımızı teslim alacağız. Karavanı özellikle imalat yerinde teslim ediyorlar ki ufak tefek ince dokunuşlar, atlanabilir hatalar olursa onları da burada kullanıcının yine isteğine göre düzenleyip tekrardan o şekilde kusursuz bir şekilde teslimatı yapıyorlar. Şu anda karavanın montajı, imalatı her şey gayet güzel diyebiliriz. Bizim içimize sindi. Dışarıdan devam ettiğimizde şurada bir invertörümüz ve akümüz, M P P T solar cihazımız yer almakta. Biz iki akü istemiştik. Akünün bir tanesi hemen bu tarafta. Şu hemen yatak altı alanımızı da gösterelim. Burada kocaman bir yatak altı bagajımız var. Bu su depomuz yüz litre. Burada hemen hidroforumuz, dış duş tesisatımız vesaire. Bunlar yer alıyor. Kocaman burada da bir depo alanı var. Buraya normal işte valizleriniz, hani kabin boyu vesaire, biraz daha büyük valizler falan çok rahat gider, sandalye her şeyi koyabilirsin. Bunlar zaten kilitli. Şöyle son olarak da yine bakarsak dışarısından da duruşuyla, çizgileriyle, montajıyla gayet güzel, kusursuz bir karavan diyebiliriz.
Şimdi bunu takarken abi şu pilot teker var ya, indirmeye kaldırmaya size yardımcı olacak.
Tamam.
Şöyle kafa kafaya getiriyoruz abi.
Tam oturmadı. Ha. Onu kaldıracaksın tekeri.
Şimdi bunu buradan alacağız zaten. Bunu bagaja atacağız. Şimdi bunu komple kaldırıyorum.
Havada kalsa olmaz mı?
Mesela şöyle kaldırıyorum ya.
Aha.
Evet.
Alçak kalıyor. Kasislerden geçerken illa değer bu.
Anladım.
Tak oturdu. Bunu da üstüne kilitliyorsun abi. Sert bir şekilde. İşlem bu kadar. Açarken şunu kaldırıyorsun. Pilot teker takılı olduğunu düşün.
Hı hı.
Çeviriyorsun, kaldırıyorsun.
Tak havaya bağımsızlaşıyor.
Aynen.
Bu da fiş abi. Boşta kaldım, buraya takıyor.
Ha, süper. Tamam.
Fiş takarken abi şurada kertik var ya.
Hangi kertik? Bir daha gösterir misin?
Bak şu kertiği görüyor musun? Boşluğu.
Şu boşluğu diyorsun.
Şuraya.
Ha evet evet.
Şu araya. Bu tam böyle gel. Şurada bir kertiği var bak şurada görüyor musun?
Evet. Ona denk gelecek şekilde onu da takıyoruz.
Tam ağza. Ağza ağza gelecek şekilde takıyoruz abi. Bu kadar.
Tamam.
Şu ne oluyor?
Emniyet halatı var abi. Çıktı mesela. Senden bağımsızlaştı.
Ne çıktı?
Şuradan çıktı.
Sürüş halindeyken mi?
Aynen çıktı diyelim. Bunu arabaya bağlıyoruz ya abi. Tak bunu kaldırıyor hemen. El freni tabi.
Aa.
Şimdi abi kabin aydınlatmalarımız. Tavan, ön ışıklar, banyo aydınlatması zaten üstünde yazıyor komple hepsi. Şu şekilde tavanda banyo aydınlatması, dış aydınlatması tentenin altında zaten. U S B'lerimiz bir tane önde var. Bir tane arkada yatak başında var. iki yüz yirmi priz dahil olmak üzere. Ambiyanslarımız da dolap altlarında, ayak altlarında. Bir de yatak başında var. Separatörlü olarak. Şuralarda var zaten. Hidroforumuz zaten suyu kullanmak için. Bunu kesinlikle açık bırakmıyoruz. İşimiz bittiğinde kapatıyoruz. Temiz su göstergemiz. Webasto kontrol panelimiz. Açma kapama düğmesi. Bunun kumandası da var tabi. Onu da göstereyim. Şöyle bir kumandası da var. Şuradan aç kapa. Buradan dereceyi falan yükseltebiliyorum. Şu şekilde. Yani uzaktan da kontrol edebilirsin bunu. Şimdi camları göstereyim. Camlarımız pistonlu zaten. Açtın abi. Güneşliği, sinekliği. Kapatırken abi tam bunu arkaya alırsan kışlık mod. Kesinlikle buradan hava almıyor.
Tamam.
Şimdi yazlık mod aldım. Araya geçirdim. Parmağım içine giriyor.
Aynen, bir tık boşluk oluyor.
Hava alıyor.
Hava sirkülasyonu oluyor.
Bir tık boşluk oluyor. Aynen.
Tamamdır.
Bir tane ocağımız var ikili. iki yüz yirmi ile çalışıyor. Bu şekilde. Dışarıdan iki yüz yirmi alınca da çalışıyor. Inverter açınca da çalışıyor. Bir tane iki yüz yirmi prizimiz burada var. Küçük kahve makinesi falan kullanabilirsiniz. on iki volt buzdolabımız var. Şu an zaten çalışıyor. Dördüncü konumda açık. Yani bu yediye kadar geliyor ama bunu mesela beşten yediye hiç geçirmeyin bence. Hiç gerek yok. Boşu boşuna enerji sarf edersiniz. Hermetik şofbenimiz var bir tane. Lumbozumuz var. Gazlı şofben, hermetik. Duş alırken bunu açarsın. Buharını almak için abi. Bu şekilde. Bir tane portatif tuvaletimiz var.
Buralarda saklama alanlarımız aynı şekilde. Bir tane berber musluğumuz var. Bu şekilde uzuyor. Bu evdeki kombi gibi düşün. Abi. Açtın. Oradan elektriği sigortası var. Tekli sigortası var. Açtın. Suyu açtın mı hemen devreye giriyor. Gaz bağlı olduğu sürece. Aynı kombi gibi. Evdeki kombi gibi.
Tamam. Üzerine oklarla da herhalde sıcaklık ayarlama yapıyor.
Buradan sıcaklık ayarlarını yükseltip düşürüp alçaltabiliyorsun abi.
Bu kadar.
Bu kadar. Ek şöyle bir tezgahımız var. Burada ek olarak kullanabileceğim bir tezgah. Şöyle şuradan kaldırıyorum. Şöyle basıyorsun abi, sabitleniyor. Bu ön grup tek kişilik yatak oluşuyor. Ortada bir masamız var. Masamız aşağı iniyor abi. Sırt minderlerini ortaya getiriyoruz. Tek kişilik yatak oluşuyor. Burası zaten iki kişilik sabit yatağımız var. Büyük bir şekilde. bir seksen beşe bir on beş. Buraları saklama alanlarımız.
Üstlerinde kapaklar var burada.
Evet. Bas çeklerimizle beraber. Yolculuk esnasında kesinlikle bunları kapatıyoruz abi. Evet, burada bir tavan ekimiz var.
Anlatacağım.
Hem dışarıdan içeri havayı alıyor hem içten dışarı veriyor. Bir de lambası var abi bu şekilde. Bir tane iki yüz yirmi girişimiz burada var abi. Dışarıdan elektriği buradan bağlıyoruz karavana. Gel abi böyle. Bir tane yüz elli amper akümüz var. Bir tane de karşı tarafta yüz elli amper akümüz var. Burada M P P T'miz var otuz amper. Burada akünün ne kadar dolu olup olmadığını, kaç amper gelip kaç amper bastığını, kaç amper çektiğini hepsini gösteriyor abi. iki bin watt invertörümüz var. Şu an şarj ediyor zaten. Şarjör, invertör. Dışarıdan iki yüz yirmiyi alacağın zaman abi kesinlikle bu düğme kapalı oluyor.
Tamam.
Yani birbirine çakıştırmaması için. Dışarıdan iki yüz yirmi bulamadın. Dağlık bir alandasın. iki yüz yirmiye ihtiyacım var. Bu düğmeyi açıyorsun abi. Bir konumuna getiriyorsun. Prizlerde iki yüz yirmini kullanabiliyorsun. Akülerden on iki volt alıyor. iki yüz yirmiye çeviriyor bu cihaz. Bir tane tekli sigortamız var. Hermetik şofben dedim ya. Gazlı şofben.
Evet. Hı hı.
Açtın abi. Direkt ona elektrik gidiyor.
Tamamdır.
Bu kadar. Yani burada kurcalayacağımız hiçbir işlem yok. Bu sürekli bir konumda kalacak. Bu dışarıdan iki yüz yirmiyi alınca kapalı kalacak. Bu düğme.
Tamam.
Bir tane buzdolabı menfezimiz var. Havalandırması. Motoru ısınmaması için. Bir tane yan bagajımız sabit büyük yatağın altında. Burada da bir bagajımız var. Aynı şekilde. Su dolum. Kilitli bir. Bu da dış duşumuz. Hidroforu açtık mı suyumuz gelir yani. Bunda sıkıntı yok.
Tendemizin açılışı da bu şekilde.
Tamam. Abi gel istersen. Bak, şunlar kalın olanlar buranın abi.
Tamam, kalanları aşağıya takıyoruz.
Tutsun yeterli, çok sıkmamıza gerek yok. Bu ince olanlar da karşıya geçiyor. Onu da göstereceğim şimdi.
Tamam. Ben şöyle tuttum.
Sen istersen gerdir abi. Gel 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 gel. Vur sık.
Abi gerdirip sıkıyoruz burada.
Bunu geri kapattın mı yukarı kaldırırsın.
Sonra istediğin kadar. Tamam.
Bu daha açılıyor mesela. Açılıyor.
Ona göre şuradan ayarlıyorsun değil mi?
Ona göre buradan ben açtıkça mesela bu yanları ileri doğru açmam. Hatta gösterelim onu sana. Bunu kapatırsan
Gayet güzel, bayağı büyük de şey var.
yukarı kalkar.
Rüzgarlı havalarda uçlarından dikkat etme, yere çekersen çok zor olur. Geri dönme ihtimali var.
Bu şekilde ayarlayın abi.
Tamam.
Böyle.
Karavanı yıkayacağız. Öncesinde bir
Gel gel.
yanaştırıyoruz.
Gel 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 gel. Topla şimdi, topla yavaş yavaş. Gel.
Evet, karavan teslim alındı. Alana da satana da hayırlı olsun diyelim.